Ve bir başka sıcak haber, olay Fransa'nın Lyon kentinde. yedi katlı bir apartmanda yangın çıktı. beşi çocuk, on kişi can verdi. Yangın sabaha karşı üç sularında başladı. yedi katlı bir apartmanı alevler sardı. Olay yerine yüz yetmişten fazla itfaiye ekibi sevk edildi. Yanan binadan on kişinin cansız bedeni çıkarıldı. Ölenlerden beşi çocuk. Yangından etkilenen on dört kişi de hastaneye kaldırıldı. Birinin durumu ağır. Çıkış nedeni bilinmiyor. Tabii ki soruşturma yapılıyor. Bir hayatın içinden haberlere geçelim. Bir telefon dolandırıcılığı efendim. Gerçekten üzücü. Hatta hani klasik bir laftır ya, şeytanın bile aklına gelmez diye. Umre vesilesiyle dolandırdılar insanları. Kastamonulu bir aile kendilerini polis diye tanıtan dolandırıcılar tarafından dolandırıldılar. Cinayet işlediniz, sizi hapse atacaklar diye korkuttular. Ve ailecik de umre için biriktirdiği seksen bin lirayı bunlara veriverdi. Jandarma kayıplara karışan dolandırıcıları yakalamak için uğraşıyor.
Bir insan öldürmüşsünüz dedi. Bir kadın Tosya'dan dul kadın dedi. Orada onun da şimdi dedi sizi dedi diyorlar siz öldürmüşsünüz dedi. Beşinle dedi. Kızım dedi üçünüz dedi.
Polisiz diye kandırdılar, cinayet işlediniz size hapse atacaklar diye de korkuttular. Umre için biriktirdikleri seksen bin lirayı alıp kayıplara karıştılar.
Aşağı yukarı yetmiş beş seksen var yani. Hey, Ümre'ye gidecektik ikimiz bir ineklerini sattık işte.
Ya hacca gidecekti, Ümrü'ye gidecektik. O para vardı işte. Dur da.
Hemen her gün yeni yöntemler bulan telefon dolandırıcıları bu kez cinayet işlediniz yalanını kullandı. Kastamonu'nun Tosya ilçesine bağlı Bayat Köyü'nün muhtarı Bektaş Candan özel işleri nedeniyle kente gitti. Evde bulunan eşi Hanife Candan'ı bir kişi telefonla aradı.
Telefon açtılar. Biz dedi bir şahıs yolluyoruz dedi. Siz dedi bir insan öldürmüşsünüz dedi. Bir kadın Tosya'dan dul kadın dedi. Orada onun da şimdi dedi sizi dedi diyorlar siz öldürmüşsünüz dedi. Beşinle dedi. Kızım dedi üçünüz dedi. Hayır biz böyle bir şeyle yapmadık dedim. Ben de. Kim söylüyor bunları size dedim.
Dolandırıcılar işlenmemiş cinayeti kabul etmeyen Candan'ı para vermezseniz sizi hapse atacaklar diye korkuttu.
Sizi dedi ha getirip dedi elinizi kolunuzu bağlayıp hapse atacaklar dedi. Evinizi arayacaklar dedi. Her yerinizi düdük düdük gidecekler dedi. Telefonda. Ondan sonra bir saat gel yarım on beş dakika geçmeden o çocuk geldi.
Büyük panik yaşayan kadın polis sandığı kişiye toplam değeri seksen bin lirayı bulan altın, döviz ve nakit parayı verdi. Dolandırıcılar kadının telefonu kapatmasını da istemedi.
Ben de e, para verince diyor biz parayı akşam yollayacağız diyor. Ya benim beyim yok dedim. Ben beyime telefon açacağım dedim. Bırakın bunları dedim. Bu telefonu dedim bize dedim beni rahat bırak dedim.
Ondan sonra <clears throat> yine hala telefonu kapattırmıyorlar.
Parayı alan dolandırıcı hızlı adımlarla evden uzaklaştı.
Evin önünde çay içerken bu hırsız panikli bir şekilde evin önünden hızlı hızlı gidiyordu. Oradan hızlı gidişinden ben de tereddüt ettim. Az ileri varınca bağırdım ben bunun ardından. Nereye koşuyorsun öyle? Bir iş mi yaptın falan, dur diye bağırdım. Ondan sonra bu temelli hızlanınca ben bu sefer temelli gıcıklaştım. Traktörümü
Ve Asgari Ücret Tespit Komisyonu çalışmaları. İkinci toplantı yapılmıştı. Üçüncü toplantının tarihi bilinmiyordu. O da belirlendi. yirmi Aralık Salı günü üçüncü toplantıyı gerçekleştirecek. Bu toplantıda neler olabilecek? Tutar bu toplantıda gündeme gelecek mi? Ayrıca e, taraflar e, neler öne sürecekler? Pazarlıklar başlayacak mı? Birçok şey akla geliyor. E, Ertuğrul Tunç bize ayrıntıları aktaracak. Ertuğrul.
Oğuz Haksever, sen aslında özetledin gayet güzel. İşte tam da üçüncü toplantıyla birlikte pazarlıkların net bir şekilde başlamasını bekliyoruz. Çünkü tarafların bazı talepleri vardı. Hem birbirlerinden hem de hükümet kanadından istedikleri çalışmalar vardı. O çalışmalar tamamlanacak ve yirmi Aralık Salı günü masaya gelecek. O çalışmaların etrafında da söz konusu tutarın artık pazarlık sürecinin başlayacağını söyleyebiliriz. Peki neler o çalışmalar? Örnek olarak bir işçinin aylık yaşam maliyetini talep etmişti. Türk İş bu araştırmayı istemişti. Bu araştırma masaya gelsin ki nasıl bir rakam ortaya çıkıyor? Biz de o rakam üzerinden nelere ele alacağız? Bunu göreceğiz demişti. Önümüzdeki toplantıda işte o çalışma masada olacak. Yine işveren tarafının TİSK'in talepleri var. Onlardan bir tanesi de işverene bir prim desteğinin yinelenmesi, yenilenmesi. Bu talep de yine masada olacak ve böylelikle de taraflar artık birbirlerine bir rakam telaffuz etmeye başlayacaklar ki sürecin zaten sona ermesi için dördüncü toplantıya gözler çevrilmiş olacak. Dördüncü toplantıda bizler net bir şekilde rakamların neler olduğunu aslında kamuoyuyla birlikte duyacağımızı söyleyebiliriz. Peki masada bu çalışmalar neden istendi? Bu çalışmaların neden geciktiğine bak baktığımız zamansa işte çalışmaların aslında istenen periyotlara yetişmemesi nedeniyle de bu sürecin birazcık daha uzadığını söyleyebiliriz. Çünkü ikinci toplantıya aslında söz konusu çalışmalar istenmişti. İkinci toplantıda bu çalışmalar gelmediği için de üçüncü toplantıya sarktığını söyleyebiliriz. Talepler arasında özellikle yedi bin sekiz yüz lira gibi bir bant vardı. Özellikle Türk İş'in kırmızı çizgisiydi. Bunun üzerinde bir rakamla birlikte pazarlığa başlamayı istiyorlar. Ancak tabii ki bu veri Kasım ayı açlık sınırına ait olduğu için Aralık ayı içerisinde de bulunduğumuz için istenen söz konusu çalışmada daha yüksek bir rakam ortaya çıkabilir. sekiz bin liranın üzerine çıkabilir söz konusu talepler. Bu da en az yüzde kırk beşin üzerinde bir rakam demek. yüzde kırk yedi minimum. yüzde kırk beş dersek çünkü yedi bin dokuz yüz otuz liralık bir rakam önümüze geliyor. sekiz bin lira dersek de o da hemen hemen yüzde kırk yedilik bir tutar olmuş demek. yüzde elliye yakın bir pazarlık sürecinin olacağını aslında söyleyebiliriz. Taraflara baktığımızda İkinci toplantı iki buçuk saat sürmüştü. Her iki tarafta özellikle Türk İş Genel Sekreteri Pevrul Kavlak ve TİSK Genel Sekreteri Akansel Koç'un da olumlu bir tavırda olduğunu görmüştük toplantı sonrasında yapmış oldukları kısa açıklamada. Bu nedenle de bu yılda yine bir oy birliğiyle söz konusu tutarın geçmesini beklediğimizi söyleyebiliriz. Bu yönde de olumlu adımlar var. Geçen yıllardan farklı olaraksa bu yıl Genel Başkanlar ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin Başkanlığında bir toplantı süreci yürütülmüyor. Tamamen Genel Sekreterler ve Çalışma Genel Müdürü Saadettin Akyıl düzeyinde yürütülüyor. Üç toplantı da bu şekilde gerçekleşecek. Dördüncünün ise artık nasıl olacağını sürecin ilerleyişine göre karar verecekler. Dördüncü toplantıda da söz konusu açıklama yapılacak. Bu yıl sadece ve sadece Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ev sahipliğinde gerçekleştiriliyor söz konusu toplantılar. Dediğimiz gibi masada henüz bir rakam yok. Onun da öne sürülebilmesi, ortaya gelebilmesi için beklenen çalışmalar üçüncü toplantıda yirmi Aralık Salı günü ele alınacak. Bu toplantı sonrasında ise taraflardan bir açıklama beklediğimizi söyleyebiliriz. Aynı gün olmasa bile bir sonraki gün yine etraflıca bir açıklama yapmalarını bekliyoruz. İkinci toplantı sonrasında aslında bir açıklama yapacaklarını söylemişti ancak o açıklamalar iptal edildi. Bu nedenle de üçüncü toplantının oldukça kritik olduğunun altını çizmekte fayda var. Biz de hep birlikte önümüzdeki hafta bu toplantı sonrasında masaya gelen konuları ve pazarlık aşamasında nereye kadar yükseltildiğini söz konusu rakamın hep birlikte göreceğiz Oğuz Haksever.